Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz hemen Bitcoin analizimizle başlayalım. Ee, iki Ağustos'ta başlayan bir düşüş kanalı içerisindeydik Bitcoin'deki. Burada test haberi geldikten sonra kırılma, kırılımımız gerçekleşti. Düşen trend çizgimizi kırıyoruz ve yükselişimiz başlıyor. Ama pump şeklinde olan bir yükseliş, yani her zamanki gibi. Buradaki yükselişimize hemen bakalım. Şurada tam Tam şu test haberinden sonra yaklaşık bir bin yedi yüz dolarlık bir yükselişimiz var. Tabii yük-, e, yükseliş her zaman yani devam etmez. bin dokuz yüz, e, özür dilerim, otuz dokuz bin sekiz yüz elli sekiz seviyesine kadar yükselişimiz oluyor. Buradaki direncimiz yani yükselişimizi engelliyor ki orası, orayı kırsaydı yani bir, e, kırk bin üç yüz otuz bir seviyesine kadar yükselişimiz olurdu. Hatta ileriki, ileriki boyutlarda hani kırk iki bin dolara kadar gidebilir. Çünkü burada fazla bir direncimiz yok. Bir de burası kırk bir bin dolara kadar yükselebilirdi. Hemen e, Bollinger bir T D dokuza bakalım. Yani dünkü yükselişten sonra hani saatlikte T D dokuz yakıyor. Hatta üzerine iki tane yeşil mum daha kapattıktan sonra artık hani, e, artık hani sat hani sata, sata doğru dönüyor. Hani M A C D'de bakacak olursak hani şu anda sata dönmüş zaten. Ama saatlik R S I dibin dibinde oturuyor şu anda. Hatta kesişimde vermiş. Burada e, orta Bollinger Bands orta Bollinger Bands'i bir destek haline edinmiş şu anda. Burada gördüğünüz, hatta buradan döndü diyebilir. Çünkü saatlikte kırmızı dokuz yaktıktan sonra şu anda yeşil bir sayacak yakında. Yani şu anda dilerseniz hemen bir dört saatliğe bakalım da orada daha net her şey belli olur. Yani dört saatlikte şu anda kırmızı iki yakmış T D Tonnemark'a göre ve şu anda orta orta Bollinger Bands çizgisini şu anda destek haline edinmiş. Hani yani kırmış ama üzerinde de tutulmaya çalışıyor. Hani en kötü ihtimal diye, diyecek olursanız hani buraya kadar dönebilirim, otuz yedi bin dört yüz seksen bir seviyesine kadar geri çekilme. Hani dört saatlikte zannetmiyorum. Hani burada şöyle bir dakika. Yani en kötü ihtimal otuz altı bin, özür dilerim, otuz sekiz bin seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Hatta burada yatay seyir, yatay seyrine devam ederse, hatta Fibonacci'yi de çekelim. Fibonacci şuradan.
Tam, tam şuradan çekecek olursak şöyle yapsak daha iyi. Yani en kötü ihtimal hani sıfır, sıfır nokta beş seviyesine kadar o da burada Fibonacci'nin bir destek noktası olarak çalışabilir. Buraya gelir saatlikte böyle yatay seyrine devam eder. Devam ettikten sonra saatlik R S I'm, dört saatlik R S I'miz, dört saatlik R S I'miz şu anda hani kesişim vermiş şu anda ve aşağıya doğru gidiyor. Hani M A C D'ye bakacak olursak hani M A C D al vermiş ama hani sata da dönebilir şu anda. Yani çok yani çok bir haber, yani şu anda piyasa bir haber bekliyor. Yani hani Tesla'nın hani Bitcoin'le ara satabilirim diye bir haberi hani piyasa bakalım. Bitcoin'e bir de günlük tabloyu, e, günlük tabloda inceleyelim. Tabii günlük tabloda inceleyecek olursak burası e, eski bir, hatta bu haftalıkta yani burası. Haftalık bazda bakarız ona da. Burada bir e, şu Bollinger Bands'ı bir kapatayım. T D'yi de bir kapatayım. Sadece grafik yorumlayalım şimdi. Burada yirmi sekiz bin dolar seviyesinden gelen bir yükseliş trendimiz vardı günlük bazda bakacak olursak. Hatta hiç o kadar uğraşmayalım. Kanal alalım. Kanal aldığımız zaman yani mum barlarını görüyorsunuz. Hani yükseliş trendimiz burada devam etti. Lakin burada bir kırk bir bin dolar seviyesinde bir kırılmamız oldu. Kırılmadan sonra burada geri çekilme ama burada yatay seyir, yani akümüle alanında akümüle alanında şu anda güzel bir seviyedeyiz şu anda. Burası, burası ve şu seviyeler hemen bir dakika var. Yani şu an otuz dokuz bin yüz dolar seviyesi ile otuz yedi bin altı yüz dolar seviyesi arasında bir geri çekilme olabilir. Yani bu, bu iki destek ve direnç noktası arasında böyle bir yatay seyrimiz olduğu zaman hem e, günlük R S I'miz e, aşağı iner, hem bu bir yandan pozitif ama piyasa için kötü kötü olur ama hani günlük bazda bakacak olursak M A C D'ye hani burada sata dönebilir ama gelen bir gelen bir haberden sonra tekrar ala dönme ihtimali var. Hani B B'ye de bakalım.
Yani en kötü ihtimal orta Bollinger Bands trend, orta Bollinger Bands çizgisini bir test etmek isterse yani otuz altı bin dolar seviyesine kadar, hatta otuz altı bin üç yüz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz. Yani şu anda bir habere bağlı şu anda her şey. Yani o da buradan geçiyor. Hatta günlükte bir Fibo çekeyim. Daha net olsun her şey. Şöyle yapalım. Ya şu anda sıfır, sıfır, e, iki yüz otuz altı seviyesi ile sıfır üç yüz seksen iki seviyesi arasında bir yatay seyir olabilir. Burada böyle gider. Hatta bu kadar da gitmez yani şuraya kadar. iki gün veya yani beş saymış saat altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dört gün daha gider. Ondan sonra tekrar yoluna devam eder. Çünkü yatay gitmesi bizim için her zaman iyidir. Ve son olarak haftalık bazda bakalım. Ondan sonra Ethereum'a geçelim. Şimdi haftalık bazda bakacak olursak Bitcoin'e, burada yirmi dokuz bin dolar ile otuz bin dolar arasında bir destek noktamız var. Ve kırk bir bin dolar seviyesinde de bir güzel bir direncimiz var. Bu ekümüle alanında gidip geliyoruz sürekli. Yani piyasa güzel bir haber bekledikten sonra burayı kırıp, hatta şurayı kırıp, hatta orta Bollinger Bands trend çizgisini de kırmam çok iyi olabilir. O da kırk dört bin seviyelerinden geçiyor. Yani burayı kırıp burada bir haftalık mum kapanışı yaparsak yani boğaya tam döndük diyebiliriz ama burada hala yatay seyrimiz devam ediyor. Burası kırıldı. İlk bu, ara, Ocak ayında, Aralık ayındaki boğa koşumuzda kırıldı, geri çekilme, sonra tekrar kırıldı. Yani buralarda kar realizasyonları, burada Çin'in Bitcoin yasaklaması, Thodex olayı, Grayscale'ın B T C'lerin açılması falan filan derken buradaki e, destek noktamız çalıştı. Sonra direnç noktamıza geri geldik. Sonra tekrar destek, direnç derken şu anda direnç noktasındayız. Haftalıkta T D'ye bakalım. Haftalıkta T D'ye baktığımız olacak, bakacak olursak hani yeşil iki saydı ama şu anda kırmızı üç yaktı. Ama şöyle bir şöyle bir haber var. Yani şey, şöyle bir grafiğe bakacak olursak hani haftalık M A C D'nin ateşi söndü gibi düşünebiliriz. Çünkü Hani buralarda sat verdiği zaman yani kimse bakmıyor. Yani sat verdiği zaman M A C D herkes yine hurra hücum ediyordu ama yani M A C D sat verdiği zaman anlayın ki yani geri çekilme olabilir. Ya buradan yaklaşık hani yani bir hafta veya bir buçuk haftalık daha, yani bu hafta kapanışı önemli mesela. Güzel bir pozitif haber geldiği zaman tekrar piyasa canlanabilir. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum Londra Fork haberi var. Saatlik tabloda bakalım Ethereum'a. Ethereum'da yani yükselen kanal içerisindeydik. O yükselen kanal hala devam ediyor. Yaklaşık bin dokuz yüz elli dolar seviyesinden gelen bir yükselen kanal trendi içerisindeydik. Orta trend çizgimiz defalarca kırılmaya çalıştı ama kırılamadı. Üst trend çizgimiz defalarca çalış, kırılmaya çalıştı ama kırılamadı. Sonra tekrar bir düşüş oldu. Orta trend çizgimiz kırıldı. Yani iki bin dört yüz, iki bin dört yüz dolar seviyeleri arasında güzel bir yatay desteğimiz oldu. Hatta e, buradaki trend çizgimiz de güzel bir destek olarak çalıştı. Daha sonra Londra Fork haberini iyice piyasa gazladılar. Orta trend çizgimiz kırıldı. Burada bir yükselişimiz oldu. Geri çekilme derken orta trend çizgisinde yatay serimiz hala devam ediyor. Hani dört saatliğe de bakalım. Şimdi dört saatlikte yine aynı. Ben saatlikte mi bakmıştım ona ya? Şimdi dilerseniz şimdi dört saatlikte yine yükselen kanal içerisinde devam ediyoruz. Bakın burası güzel bir destek noktası olarak çalışıyor. Eski direnç güzel bir destek noktası olarak çalışıyor. Bollinger Bands ve T D dokuza bir bakalım hemen. Ee, hani gün hani dört saatlikte hani yeşil dört yaktı, ondan sonra kırmızıya döndü ama yani şu anda orta trend son olarak da yani bu yani şu kısma kadar çekilebileceğini ben düşünüyorum açıkçası.
Hatta şöyle bir yatay kanal diyebiliriz. iki bin altı yüz dolar ile iki bin dört yüz dolar arasında bir geri çekilme olabileceğini ben düşünüyorum ama alım fırsatıdır yani. Ethereum hani Bitcoin, Bitcoin paritesine bakacak olursak, hatta ben bunu günlük bazda bakmak istiyorum. Çünkü günlük bazda, hatta haftalık bazda da bakalım ya. Haftalık bazda daha iyi. Yani haftalık bazda ve fincan kulp formasyonu görebiliyoruz. Hani diğer dört saatine pek bak, ben bakmak istemiyorum şu anda. Hani haftalık bazda bir fincan kulp formasyonu var. Ethereum ile ilgili pozitif haberler de geliyor. Güncellemeleri de geliyor. Hani dominansa bakacak olursak dominans şu anda aşağıya doğru kafasını eğdirmiş, eğmiş gidiyor ama hani bu şu anda burada bir ekümül alanındayız yani. Yani bu dirence vuruyoruz, buradaki desteğe vuruyoruz. Ya bir oraya, bir, bir aşağıya, bir yukarı, bir aşağıya, bir yukarı. En son hani burayı kırmak isteyebilir Ethereum ve Ethereum yatırımcıları daha doğrusu. Son olarak da e, Bitcoin dominansına bakalım. Yani Bitcoin dominansında bir, e, bir yükselen üçgen formasyonu mu diyelim artık. Ben şimdi nasıl tabir ederseniz, hatta dört saatlikte bakalım ki. Ya burada sürekli dört saatlikte bu üst trend çizgisini kırmaya çalışmış, denemiş, olmamış, olmamış. En sonunda Ethereum'un Londra fork haberinden geldikten sonra, çünkü herkes Ethereum yüklenmeye başladı ve Bitcoin'deki Bitcoin dominansı düştü. Hatta şöyle yapalım. Ya bakın burada gördüğünüz gibi. Yani şu anda Ethereum'daki Ethereum dominansı market cap'te yükseliyor. Yani buradaki buradaki destek seviyesi, direnç seviyesinde şu anda Ethereum. Bir de günlük bazda bakalım. Yani günlük bazda şu anda ekümül alanında olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir yatay seyir. Ya bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Yani ya bunları söyleyebiliriz şu anda. Yani boğa koşusunu tekrar bekliyoruz yani şu anda. Mini boğa piyasası var. Ne olacağı belli değil. Son olarak da e, borsalardaki long short olayına durumuna bir bakalım. Genel olarak şu anda saatlikte shortçular daha hakim ama yani shortçular faiz almak için, hani long, shortçular longçulardan longçulardan faiz almak için şu anda piyasaya short, shortçular bastırıyor.
Ee, dört saatlikte de aynı. Hani BitMEX ve Binance'de hani shortçular daha baskın. on iki saat diye bakalım. Ya on iki saatlikte de dediğimiz gibi hani shortçular ve son olarak günlükte de günlükte yani günlükte longçular daha hakim ama dönebilir yani. Dönebilir yani. Bu hard fork olayından sonra, Ethereum'daki haberden sonra artık her şey artık shortçular mı daha hakim olur, longçular mı? Son olarak da e, Bitcoin Rainbow'a bakalım. E, Rainbow'da yani burada bir ekümüle alanındaydık. Buradan güzel bir tepki aldık. Sonra hodl seviyesindeyiz. Yani uzun vadede uzun vade bakacak olursak hani bak buradaki tepelere bakacak olursak hani iki bin yirmi iki seviyesi falan da. Yani orta vade yani uzun yani bu işte uzun düşüne hodl yapan mesela yüz bin dolarları, ileride yüz elli bin dolarları, iki yüz bin dolarları bile konuşacağız. Yani çoğu uzun vadede beş yüz bin dolarları veya bir milyon dolarları da konuşabiliriz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Beni Twitter'dan Bitcoin Salih diye takip etmeyi unutmayın. YouTube'da kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yüksek kaldıraçtan uzak durun. Hoşça kalın.